Kekeç burada, hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir YouTube'a giriş videosu değil mi? Enes Batur'un çarptığı ağacın hayrına lokma döktürüyoruz.
Neyin hayrına?
Abla nasılsın? Abla Kanye West, We Off The Grid hatırladın? Kanye West'in hayrına lokma döktürüyoruz.
Evladım, we off the grid. Evet.
Oha nasıl denk geldi abla? Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim evladım.
Sanki böyle seni çağırmışız da gelmişsin gibi oldu birden.
Tesadüf işte, olacağı varmış.
O video 5 milyon falan izlendi.
Allah Allah, bir çıkar bakayım telefonu.
Tamam, çıkar abla telefonunu. Heh, tam tersi oldu. Bak abla, bu benim. Ya senin Kanye West'i bilmen o insanların hoşuna gitti yani. <laughs> Enes Batur. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bak başlatıyorum.
Enes Batur kanala video at.
Harika oldu. Çok heyecanlıyım çünkü kalabalığı görüyorsunuz. Kameracı çek. Daha önceden Caddebostan'da çektik. İnanılmaz bir travma yaşadım çünkü kimse yemedi arkadaşlar. Hatta Zeynep geç geldi videoya.
Ama bir sürprizimle geldim bu sefer. Gel kız. Türkiye'nin en büyük Enes Batur fanıyla birlikteyiz şu an.
<laughs>
Bana ilk önce Enes Batur'la tanışmak istiyorum.
Kardeşim Enes Batur fanı.
Daha önceden Görkem'leydik ve orada çok travmatik anlar yaşadım. Önce birkaç dakika orayı bir izleyin, sonra buraya geri gelin arkadaşlar. Görkem hoş geldin.
Hoş buldum. Bir de şimdi bunu arkadaşlar atacağız bu fotoğrafı. Ağaç gözüksün lan.
Ha değil mi? Dur şöyle koyuyorum.
Yeterli galiba değil mi?
Ben rahmetliye de vurduk böyle ama tadım testi. Çıtır.
Şimdi abi taze.
Taze değil mi? Bayağı iyi. Burası Caddebostan, buradaki insanların hiçbiri ilişmiyor. Lokmayı yiyip kaçıyor. Abi Allah rızası için ufak bir kısım var abi. Herkes kullanıp batıyor benim.
Çok üzüldük ağaca çarptığına. El Fatiha.
<laughs> Çok memnunum, çok teşekkür ederim. Elim havada kalıyordu. Abi sen de al. Al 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 al. Abi ölümü öp. Yok Allah korusun. Yok abi tamam, o kadar da olmadı. Öpme öpme, boş ver. Son lokma kaldı. Kızlar lokma.
Kızlar lokmayı.
Rica ederiz. Buyurun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kanka araba nerede?
Araba gitti. Ağaç fotoğrafıyla birlikte gitti.
Bir kere daha çarpmışsın sen.
Ben çarpmadım abla, Enes Batur çarptı.
Bir kere daha çarpmış o.
Ha yeni çarptı ya. Bir geçmiş olsun.
Çarpıyor. Ağaç da bir gün ona çarpacak.
Dikkatsiz mi?
Kayık galiba.
Ayda. Abone olun diyersen sevinirim.
Hep aboneyiz. İyi ki çarpmışsın bari, tatlandık.
Abla sen beğendin lokmayı, sıkıntı yok.
Beğendik, güzel.
Enes kardeşim hesabımıza bir 10 bin lira gönder. Şansımızı deniyoruz, benzin param.
Nasıl, durum iyi mi?
İyi, hiç sıkıntı yok.
Geçmiş olsun canım benim ya. Çarpmışsın ağaca.
Allah razı olsun, ne diyeyim?
Hayır duanı bekledik, yaptın.
Camiden çıktım geldim zaten.
Allah kabul
Bunun için.
Evet.
Sırf bunun için camiye mi girdin abi?
Mesela kiminle tanışmak isterdin? Enes Batur. Öyle değil. Kardeşim Enes Batur fanı. <laughs> Beraber giriyoruz abi. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Merhaba.
Merhaba abla.
Hep birileri tanıyor, biz onu bekliyoruz.
Erkek bana diyor ki sen çok güzelsin diyor, bana çiçek alıyor, bir şeyler alıyor. Ama ben çocuğa çok yüz vermiyorum. İnanayım mı ona, aşık olayım mı?
İnanma.
Ortaya gel. Geri git, yazı gözüksün. Tamam.
Tamam, okey miyiz?
Evet.
İyi çıkıyor muyum?
Evet, süpersin.
Tamam. Enes Batur'un çarptığı ağacın hayrına lokma döktürüyoruz.
Bence de çok okey. Baksana arkada da yazıyla.
Saçım kötü mü?
Hayır, güzel. Gayet yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Ne oldu, ne diyeceksin? Bir şey diyecekmiş annem.
En güzel hayır bu ya. Bakayım lezzeti nasıl? Bu ağaca layık mı acaba?
<laughs> Anne ne anlatıyorsun? <laughs> Lokmaları çektin mi?
Ben de yiyemem.
Yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Yakın çekim alabilir miyiz Mamdeli Bey lütfen?
Bak bu lokmayı her zaman bulamazsın. Bak ustamız Muzaffer Usta.
Muzaffer Usta selam ver abi videoya.
Şifa niyetine lokmalarımız. Ölüyü diriltir ölüyü.
Abi çatal bıçak.
Çatal bıçak ne lan?
Ha pardon abi sipsi değil abi. Şuradan. Bayıldım. Abi eline sağlık.
Ben de yiyeyim mi?
Ye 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 Sümeyye.
Güzel mi?
Evet, hayatımda ilk kez lokma yiyorum.
O kadar lokma da attık. Niye yedirmedim bu zamana kadar? Abi.
Dışarı çıkarsam içeceğim içecek çay yani. Anlıyor musunuz? Standartlarım basit.
Evet. Daha çabuk.
Ice tea ya da çay.
Abi Instagram'a şov yapacak. Gönderiyorum abi. Abi biraz kendimi de çektim. Sıkıntı olur mu? Ustanın çocuğu bana çok benziyormuş arkadaşlar. Öyle dediler.
Umut, Emir'e veriyorum sana. Emir Kekeç.
Oo Umut Usta ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum ben.
Afiyet olsun. Lokma mı yapıyorsun?
Çekim yapıyorum.
Ha, çekimdeyiz.
Kolay gelsin ya.
Tamam teşekkür ederim. Ben seni akşam arayacağım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Abi fena benziyoruz ama o daha yakışıklı ya. Gel lokmaya. Lokmaya gel. Fotoğraf çekiniyor benimle. Bir kız benimle fotoğraf çekiniyor. Hemen hemen hemen. İlk defa hayatımda bir kız benimle fotoğraf çekiniyor. Ağlayacağım. Nasıl poz vermem lazım? Bir Messi pozu verebilir miyim sana? Çok iyi. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Görüşürüz dedi. Aa! Görüşürüz dedi. Duydun mu? Görüşürüz dedi.
Yani seni çok beğendim. <laughs> Öncelikle bu videoyu çekme amacımız Enes Batur'a karşı bir nefret ya da kötülük değil.
Alakası yok.
Nazarları çıksın, artık Enes'in üstündeki nazarlar gitsin, kem gözler gitsin diye bir bakıma da lokmayı döktürüyoruz. Bu da böyle ufak bir info, değil mi Emir?
Enes'le alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Şey diyeceğim, biz tişörtü nasıl alamadık ya?
Ya!
İzler misiniz bir o kısmı? Şimdi Zeynep'le Sümeyye'ye vereceğimiz tişörtü bastırmaya geldik. Enes Batur tişörtünü bastıracağız.
Şimdi girelim hemen, acelemiz var, onu halledelim.
İlk defa kameramı tutuyorum. Şimdi bunu böyle döndürebiliyor muyum?
Evet. Bak böyle.
Oha. Ay pardon. Ay çarptık.
Panik atak.
Çok klasik bir şey bastırmak istiyorum. Hani gördüğün zaman ha evet bu fotoğraf olması lazım. Abi Enes Batur yazar mısın?
Hangisini koysak?
Aynen ona bassana abi. Aha bu bence çok iyi.
İşte bu.
Hani böyle olabildiğince amatör dursun yani, hiç önemli değil.
Evet, shitpost gibi olsun.
Evet. Ama tabii beyaz kısımları senin kesmen lazım ki baskıdan kurtarsın değil mi? O abi klonluyor mu?
375 lira ama normal 350 yapacağım ben size.
Başka yer dedi ki 280.
Nerede? Abi bilmiyorum vallahi. Abi zaten biz beraber çalışıyoruz, hiç sıkıntı yok. 400 lira desen yapardım ama üzülürdüm.
Bu şekilde olacak.
Ama zaten tişört small anca olur değil mi buna?
Tabii anca olur.
Kaç dakikada gelir? 10 dakikaya çıkar. 45 dakikada ısınıyor, 15 dakikada vuruyor. Sağ olasın, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bura kapanmış la.
Sümeyye Enes Batur fanı olduğu için Sümeyye'ye tişört almak istedik. Tişört bastırmak istedik. Koşa koşa gittik. Tamam biz yetiştireceğiz yarım saat içinde falan dediler. Sonra bir gidiyor Emir.
Kapalı.
Üzüldün mü tişört alamadık diye? İster miydin Enes Batur tişörtü?
İsterim.
İster miydin? Ay yavrum. Bu arada buradan Enes Batur'a sesleniyorum. Lütfen artık bu kızcağızla tanışırsan. İstiyor musun tanışmak hala?
İstiyorum.
Bak istiyor yani, şaka değil. Benim güldüğüme bakma. Ben her şeye gülerim. <laughs> Bir de bana zorba dediler. Benim gibi bir insan nasıl zorba olabilir? Şu şeye bakın ya.
Abla sus lütfen. Ezdirmem ablamı.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Bir de şunu çekebilir miyiz?
O ne la? Bu ne? Ne yapacağız bunu? Ne alaka? Oğlum şey değil değil mi? Reklam falan yapmıyorum benden.
Saçmalama.
İşbirliği falan diye koyma bak.
Düşünsene üstünden para almış. <laughs>
Teşekkürler. Ha bana vermedin mi la? Bana vermiyor mu?
Veremem.
Hadi bir şey olmaz, önemli değil. Merhaba abla. Abi lokma ye.
Free?
Eat lokma, lokma, lokma.
Lokma?
Lokma is a dessert. We share it for Enes Batur, who is influencer in Turkey.
Oh, okay, okay.
Okay, gel ye yani.
So we can just grab it?
Aynen, al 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 al. Abi ver ya lokmasını, ver adamın ya. Nerelisin abi? Where are you from?
From Hong Kong.
Hong Kong and Turkey is brother.
Yeah, brother. Yeah, Brother, Thank you, thank you.
brother, no problem. Okay, thanks. Abi bana kamera getirir misin Hong Kong'dan? Camera is so... Abi pahalı ne demekti ya? Expensive in Turkey.
Camera is expensive in Hong Kong too.
Oh, how?
Very expensive.
Niye abi? Why?
I think the raw material has increased in price since the war in Ukraine and also COVID factories in Japan.
Anladım abi. Tamam abi, teşekkür ederim.
Thank you, thank you.
Buradan kime selam yollamak istersin?
Enes Batur'a.
Allah Allah! Keşke biri beni Sümeyye'nin Enes Batur'u sevdiği gibi sevse. Aa, o benim sulum. Oradan aldınız. Evet benim. <laughs> Sulumu yerde unutmuşum ya. <laughs>
Aldın mı sulunu?
Ben videoda olabilecek her şey oldu.
Kacım Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Allah dünya ahiretinizi güzel etsin.
Çok sağ olun
Amin, hepimizin inşallah.
Cennette buluşalım inşallah.
İnşallah. Ben çok kendime güvenmiyorum ama.
Gelin gelin.
Gel abi buyur
Verelim size. İşiniz var sizin.
2019'da lise zamanında öyle bir furya vardı ki herkes şarkı çıkartıyordu falan. Enes Batur'un şarkısı bayağı iyiydi ya. Ve şarkıyı açtım şu an.
Ne yapıyoruz? Güzel yapmış ama şarkıyı.
Bayağı iyi. En iyisi. Benim sesimi bağlayacağız insanları çağırmak için.
Enes Batur'un çarptığı ağacın hayrına lokma döktürüyoruz.
He, overlock makinesi gibi mi olsun?
Aynen.
Sen söyle o zaman.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Tam ama aynısını söyle.
Tamam. Sen sonra çıkın çıkın gelin de. Enes Batur'un çarptığı ağacın hayrına lokma döktürüyoruz.
Çıkın çıkın gelin gari. Oldu mu? Cips reklamı gibi oldu ama.
Enes Batur'un çarptığı ağacın hayrına lokma döktürüyoruz.
Çıkın çıkın gelin gari. Hayatımda bu kadar çok cringe bir şey.
Yemin ederim var ya, sosyal anksiyetemi yedim yani.
Çok cringe'ti, bayağı cringe'ti ya bu.
Bitti.
Bence okey.
Her şey yaptık ya.
Şimdi geldi. Suluğum çalınma tehlikesi yaşadı. Sümeyye var, lokma var, sen varsın, ben varım, Kadıköy. Abla var.
Abla var.
Kraliçe burada. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın bu arada lütfen. İlk videosu ya.
İlk videoma göre bence performansım iyiydi.
Çok iyiydi oğlum, manyak mısın? YouTuber olmak için doğmuşsun.
Değil mi diyor? Abi gel.
Merhaba.
Ben bugün çok seviyorum.
Aa tanıdı. Çok mu seviyorsun? Bugün ya.
Senin ismin ne? Ay ağlatacaksın beni. Çok mu seviyorsun?
Evet, bugün izledim ben videonu.
Siz bir aile misiniz?
Evet.
Beni ağlattın ama sen çok duygulandın.
Ya neye duygulandın? Ne oldu? Kız ağlıyor. Duygulandı. Kız benimle fotoğraf çekince ben de duygulandım arkadaşlar. Bunlar yaşanan şeyler. Son 11 lokma. Alın şunu beni kurtarın bundan ya. Abi niye dağıtamıyoruz? Benim satış pazarlama tekniklerim mi zayıf? Buyur abi. Enes Batur'un çarptığı ağacın hayrına abi. Hoş geldin abi. Abi Clark Kent'e benziyorsun ha. Henry Cavill'a benziyorsun. Bir poz versene harbi. Alkış alabilir miyiz ustalarımıza? Ayrıca Enes Batur'a teşekkür ediyoruz. Yani burada bir şeyler yaptık. Umarım rahatsız olmamıştır. Yani biz çok severek yaptık. Kötü bir niyetle yapmadık gerçekten. Ama zamanında Minecraft Hunger Games'te aynı sunucuya denk gelmiştik. Ona eşyamı atmışım. Çünkü eşya atarsın karşındaki de sana geri atar. Ve o atmadı. O Diamond elmas kılıcın hesabı bir gün sorulacak. Ama o gün bugün değil. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.